Ben Mehmet Hoşyanlı, Venezuela'da yaşıyorum. Venezuela'daki elde sayılabilir iş adamlarından bir tanesiyim. Televizyonlardan duyduğumuz kadarıyla Türkiye'den buraya bir maske ve test kiti yardımı gelmiş. Ve bunlar da Türk iş adamlarına verilmiş, dağıtılsın diye. Böyle bir haber var. Dediğim gibi Venezuela'da bir elin parmakları geçmeyecek kadar iş adamı var. Ve bu iş adamlarıyla da sürekli diyalog halindeyiz birbirimizle. Böyle bir test kiti geldiğinden hiçbirimizin haberi yok. Yani böyle bir yardım almadık iş adamları olarak. Şunu zaten söylemek isterim. Burada bulunan 30 bilemediğiniz 35 tane Türk var yaşayan ve işin gerçeği de bu maske ve test kitine de ihtiyacı olan bir Türk olduğunu tahmin etmiyorum. Olsa bile en fazla 2, bilemediniz 3 kişi. Bunlarla da sürekli görüşüyoruz. Böyle bir yardım almadıklarını biliyorum. Şunu teyit ederim. Burada biz iş adamları olarak test kiti almadık.